Merhaba dostlar. Bugün size Amerikan Hava Kuvvetleri'nde pilot olarak görev yapan Tony'nin yaşadığı deneyimi anlatacağız. Bu deneyimin kendisine has bazı yönleri var. Onun için bunu seçtim. Sonrasında siz zaten göreceksiniz. Ben hep söylerim ya, Cenab-ı Hakk'a giden yollar insanlar belki yarattıkları adedincedir diye. Bunu da oradan bir deneyimlerin farklılığından da görüyorsunuz. Tony pilot, e, Pasifik Okyanusu'nda dünyanın en büyük tatbikatını yapıyorlar, hava tatbikatını ve 75 tonun üzerinde ağırlığı olan 4 motorlu bir uçak kullanıyorlar. 6 kişi var içinde, pilotlar vesaire. Tony de var. Havaya çıkıyorlar. Tabii tam yüklü, yakıtını tam almış vesairesinde. Daha birinci dakikada birinci motor duruyor. Onun üzerine tabii iniş yapmaları lazım. Fakat iniş yapabilmek için de yakıtı tüketmeleri, belli bir ağırlığın altına düşmeleri gerekiyor. Onun için 45 dakika havada kalıyorlar. Bu arada yerde işte pistte itfaiyeler acil durum inişi için haber verilmiş, hazırlık yapmışlar, bekliyorlar pistin iki yanında. Tam tabii bir motorun çalışmıyor olması dengeyi biraz etkileyen bir şey. Çok dikkatli kullanmaları gerekirken yere inmişler, daha çok hızlı bir şekildeyken, yani 200 küsür kilometredeyken pilotun birisi yanlış bir şey düzeltme için yanlış bir kolu çekmesiyle beraber bir anda o kenarda bekleyen itfaiye yöneliyorlar. O anda o kargaşa içindeyken hatta bir tane pervane kopuyor, itfaiye doğru gidiyor. İtfaiyenin üstüne bir tane itfaiye çığlıklar atıyor. Tony diyor ki bir anda kendimi hem pilot koltuğunda o manzarayı seyrederken hem de dışarıdan epey yüksekten genel manzarayı seyrederken buldum diyor. Bir anda ortalık işte pistten çıktık biz. Etraf toz dumana karıştı. Bir tane Pepsi kutusu camımızın önünden geç. Fakat bütün ayrıntıları o iki vizyondan birisiyle görebiliyorum. O ortalıkta uçuşan parçalar, o parçaların bir anda her biri oldum ve 360 derece vizyonla etrafı görür olmaya başladım diyor. O parçaların hepsi birden dehşet içindeyken sonra işte pistten çıkıyorlar, şeyi pas geçiyorlar, sadece ucu değiyor itfaiye aracını ve diğer piste doğru hızla gitmeye başlıyorlar ve orada iki pistin arasında bir tepecik gibi bir şey varmış, orada duruyor kalıyorlar. Uçak duruyor Allah'tan. Ve bir anda diyor o vizyonların hepsi birleşti. Tek yine bedende pilot koltuğunda oturan ben ne yaşadım diye dehşet içinde arkadaşıma baktım. O da şok içinde bana bakıyordu. Arkadaki pilot arkadaşımız aynı şekilde diyor.
Ben çok şaşkındım. Yani o anda ne oldu? Niye bütün zerrelerle o parçacıkların hepsi ben oldum? Nasıl koltuktayken aynı zamanda yukarıdan bakabiliyordum? Bunu anlayamadım. Birkaç dakika oturduk. Bütün itfaiyeler yetişti filan ama sonra baktık ki uçakta ciddi bir hasar yok. Uçağı çalıştırıp hangara çekebildik diyor. 24 yaşındaydım. 35 sene oldu şimdi diyor. Korkunç o 24 yaşında yorulduğumu hissettim. Akşam evde uyurken birden, yani orada ölüme yakın deneyimi o esnada yaşamıyor. Bir boyutu yaşıyor sadece. Fakat bu defa rüyada bir anda kendimi diyor işte bir tünelde buldum. Sonra bir ışık kapladı. Ve o ışığın Tanrı olduğunu biliyordum. Farkındaydım. Sanki öyle bir sevgi ve şefkatle beni kucaklamıştı ki o güne kadar dünyada var olmuş ve bundan sonra da var olacak bütün annelerin seni kucaklayıp sevmesi gibiydi. Başka türlü izah etmeye fırsatı, şansım yok. Başka türlü aklıma bile gelmiyor nasıl izah edebileceğim diyor. Müthiş bir şey. Karşımda bir evren açılmıştı diyor. O evrenin içinde rengarenk ışıklarıyla beraber Tanrı'nın bütün sevgisi ve şefkatiyle beni kucakladığını hissettim. Ama diyor ben bir mühendistim. Eğer bundan sonra yaşadıklarım olmasaydı bunu bir rüyadır geçerdim diyor. Bedenime döndüğümü hissettim. Gözümü açtım. Karanlık odada yataktayım. Yanımda eşimin ayaklarını görüyorum, öbür tarafa dönmüştü. Karşımdaki duvar yoktu. Onun yerine bütün o evren ışıklarıyla beraber, yani yaratıcı odama gelmişti. O kadar kendimi mutlu ve o kadar huzurlu hissediyordum ki beni alması için o kadar çok istiyordum ki ne 2,5 yaşındaki oğlum ne de çok sevdiğim eşim o anda aklımda değildi. Sadece oraya gitmek, onunla olmak istiyordum. Ve eşimin de nasıl böyle ayağını gördüm çünkü diyor. Uyuyor, bu manzara karşısında olabildiğine şaşırdım. Oysa müthiş bir şeydi diyor. Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve onun huzurunda olduğunu hissetmiş olmak. Onunla bir olduğunu hissetmiyor olmak. Sonrasında birden diyor sanki böyle bir film kararı gibi hepsi kapanıverdi ve ben ağlamaya başladım. Çok ağladım diyor. Ve işte uyuyamadım tabii ki, ağlamaya devam ettim, sabah oldu. Eşim uyandı, ne oldu sana dedi diyor. Niye bu kadar ağlıyorsun? Anlattım ama anlayabilmesi mümkün değildi. 35 sene sonra Tony bunu anlatırken hala ağlıyor. Yaşadığının gerçekliğini bence en güzel kanıtlarından birisi o.
O zaman Tony diyor ki bir şeyi anladım. Aslına bakarsanız diyor, Tanrı sevgidir. Sevilmeyi istiyor ve sevmeyi seviyor. Tanrı'yı sevmemizi istiyor. Eğer onu seversek, eğer her şeye olumlu bakarsak ve onun yarattığı her şeyi de seversek, o zaman olumlu enerjiyle hayata başlarız ve vücudunuzdaki hastalıkların da iyileşmesi kolaylaşır. Hayatınızda kişiliğiniz de talihsiz, endişeli bilmem ne haliniz de gider diyor. Ben şu anda diyor işte 35-24 daha hesaplayın 69. Yavaş yavaş ölüme yaklaştığımı bile hissediyorum ama bütün bir heyecanla bekliyorum onu diyor. Tony'nin deneyimi bundan ibaret. Yani orada bir şey çok dikkatimi çekti benim özellikle. O parçacıkların hepsi olması. Bir anda hem koltuktayken hem de yukarıdan görüyor olması. Yani insanın birden fazla boyutta aynı anda var olabileceğinin bir kanıt olduğu için bu deneyimi sizinle seçtim. Hani bir önceki deneyimde de bir anda kendisini o deneyim esnasında başka bir şehirde 16 yaşındaki bir çocuk olarak buluyordu ve 2 yıl o hayatı yaşıyordu. Sonra başka hayatlar yaşıyordu. Buradakinde de gene farklı boyutlarda da aynı anda var olabilmeyi görüyoruz. Onun için insanın potansiyeli sınırsız. Yaratan insanı seçerken, en mükemmel varlık olarak yaratırken bütün potansiyelini de sınırsız koymuş. Onun için kendimizi önemli görelim. Önemsiz değiliz. Kıymetli varlıklarız. Ama o kıymetimiz hep bütün videolarda söylediğim bir şeyden geliyor. Yaratıcıdan geliyor. Yaratıcıyla bağlantınızı koparsanız tıpkı şarjı bitmiş telefonun fişinin kaynaktan çekilmesi gibi o muhteşem potansiyelinizin hiçbir şekilde gerçekleşmesi mümkün değil. Onun için sürekli sevgiliyi düşünmek ve onunla buluşmak zaman zaman. Bu buluşmak ibadet tarzında olabilir, dua tarzında olabilir, tefekkür ya da meditasyon tarzında olabilir. Ve bir müddet sonra insanoğlu hani gönül gözüyle görmek dedikleri şey şu. Gönül madem ki Cenab-ı Hakk'ın tahtı, Cenab-ı Hakk'ın gözüyle görebilmek varlıkları. O zaman da ve bütün varlıklarda da Cenab-ı Hakk'ı görebilmek. Her birisi birer ayna olduğu için. O zaman herkese karşı saygı ve sevgi duymaya başlarsınız. O zaman her varlık sizin için çok kıymetli olmaya başlar. O zaman ben bu sabah ofisime gelirken üzerinde yüksek kapının önündeki saksının kenarına çıkmış mavlayan, miyavlayan ve kendisini sevilmesini isteyen kedi senden yaratıcısı adına sevgi bekliyor.
Onun için gördüğünüz her varlıkta Cenab-ı Hakk'ın yansımasını görün. Ve Cenab-ı Hakk'ın sizden sadece sevgi beklediğini, iyilik beklediğini, kötülükten uzak durmayı beklediğini ve bütün evrenin hakikatini bu şekilde olduğunu idrak etmenizi beklediğini unutmayın. Eğer onu yaparsanız o zaman hayatın anlamı farklı bir boyuta doğru gitmeye başlayacak. Bu videoyu hazırlarken birkaç video daha izledim. Onlardan bir tanesinde diyor ki ben bu deneyim öncesinde böyle bir son modern zamanların bir şeyi var ya, ben bilincimle manifest edebilirim, her şeyi tezahür ettirebilirim, her şeyi iyileştirebilirim, her şeye gücüm yeter, kendi hastalıklarımda iyileşip başkalarına yardım ettiğim zaman ben kendim yardım ediyorum. Bak benim sayemde o insanlara yardım gidiyor. Ben çok önemli bir varlığım gibi bir egoist ya da nefsi bilinçten her şey benim aracılığımla da olsa Rabbim tarafından gerçekleştiriyor. Tevazusuna inmek en önemli şey. İşte az önce söylediğimiz gibi her şeyin etrafımızda var olan Cenab-ı Hakk'ın bizi her şeyiyle kuşatmış olan nuru sayesinde gerçekleştiğini bilebilmek. Ama bunun için de çaba göstermek. Çünkü çaba bizim hayat sınavımızın bir parçası. İyi olmaya çaba gösterebilmek. Başka varlıklara iyilik etmeye çaba gösterebilmek. Hayattan umudunu kesmemek. Hastalık, sıkıntı, bela neyin içinde bulunursanız bulunun, onun da sınavın bir parçası olduğunu, aslında ruhunuza asla zarar vermediğini, sadece bu dünyadaki bedeninizi ve hayatınızı etkileyebileceğini ve bu dünyadaki hayatın da sonsuz yaşam karşısında birkaç saniyeden ibaret olduğunu düşünerek, onların hepsini önemsiz görerek sadece ilahi bilince ulaşarak yaşayabilmek. İşte onu yapabildiğimiz zaman idrak seviyemiz gerçekten bu dünya sınavında bizden beklenen düzeye ulaşacak. Elbette diyeceksiniz ki ya hocam şimdi sabahleyin kalkmışım, karnım ağrıyor, başım ağrıyor, şuramda şu hastalık var, kanserliyim, başka bir rahatsızlığım var. Bütün bu acıların içindeyken bu sizin dediğiniz bilince nasıl ulaşacağım ki ben? Siz çaba gösterin. Siz çaba gösterin, o bilinci verecek olan da Rabbiniz. Siz sadece irtibatı koparmayın. İnşallah şifayı verecek olan da o. Hep söylüyoruz bakın, bu musibetleri, bu hastalıkları, bu belaları, hatta yaşam tarzınızın tamamını gelmeden önce siz seçtiniz ve Cenab-ı Hak'la bir akit yaptınız. Ben bunda başaracağım dediniz. Ben bunda başaracağım dediniz. Ben ruhum güçlü. Bu hastalığı, bu felaketi, bu musibeti, bu sevdiklerini kaybetmeyi kaldırabilir dediniz. Siz seçtiniz.
Bir izleyicimizin, işte evladını kaybettiğini bildiğim bir izleyicimizin yani bir türlü rahatlayamadığını biliyorum. Bir türlü evladının yokluğuna alışamadığını ve katlanamadığını biliyorum. Dün gece gönlüme şöyle bir şey geldi. Niye o annem diyor o çocuk adeta. Şunu anlamıyor. Ben hayat planında sadece 10 yıl yaşamayı seçerek geldim bu dünyaya. Ve o deneyimimi de tamamladım, gittim. Ben seçtim bunu. Kimsenin bir hatası değil, onun da hatası değil, başkalarının da hatası değil. Ben böyle yaşamayı seçtim. Ve bu kadar tecrübe etmeyi dünyayı seçtim. O da bana yetti. Neden benim sınavım, bitmiş olan sınavımın yükünü hala bu kadar acı çekerek, bu kadar üzülerek bana çektiriyorlar dedi. Ben de şimdi buradan size de iletiyorum. Sevdiklerini kaybedenlere. Hiç beklenmedik bir şekilde çok erken zamanda, hiçbir zaman geç olmuyor zaten sevdiğiniz için. Hangi yaşta olursa olsun erken kaybetmiş sayılıyorsunuz. Ama unutmayın, onlar bu planı seçtiler. Bu kadar yaşamayı, bu şekilde ölmeyi onlar seçtiler ve sınavlarını bitirip gittiler. Ve orada ebedi yaşamda şimdi başka alemlerde, başka şekillerde yaşamaya devam ediyorlar. Öyleyse sizin burada işte kendinizi suçlamanız, niye işte şöyle yapsaydık böyle olmazdı, böyle olsaydı böyle niye şunu yapmadı diye öleni suçlamanız ya da başka birini suçlamanızın gereği yok. Tam tersine sınırı aşan aşırı hüzün, aşırı üzüntü, aşırı kederle siz kendi sınavınızı zorlaştırıyorsunuz. Az önce söylediğimiz idrake ulaşmanızı zorlaştırıyorsunuz. Bir bugün izlediğim bir deneyimde diyor ki insanoğlu o işte umutsuzluğuyla, kibiriyle, her şeyi ben yapıyorum, nefsaniyetiyle, kaygılarıyla, korkularıyla kendi etrafına o kadar kalın bir çelik zırh örüyor ki Cenab-ı Hak o zırhın içine girmiyor. Onun için siz o zırhı terk edip teslim olursanız, her şey Cenab-ı Hakk'ın ilmi ve iradesi dahilinde derseniz, o zaman Cenab-ı Hak sizin kalbinize nüfuz edip, işte o zaman sizin sınavınızı kolaylaştırmaya, bilincinizi de yükseltmeye başlayacak. Bugün Tony'nin deneyiminden size anlatmak istediklerim bunlardı. Hayatın her aşamasında hepimizin karşısına çıkacak bir sürü sınavlar var. Bunlar hepimizin, yani şimdi size bunları anlatırken benim içimde hiç mi kaygı yok, hiç mi korku yok, hiç mi nefsani arzu yok? Var. Bende kocaman bir nefis var.
Eğer nefislerimiz ortaya çıkarıp görülebilseydi, belki şu ekranın karşısında benim nefsimden korkacaktınız. Ama bir şey yapmak zorundayız. Ne kadar büyük bir nefsimiz olursa olsun onu kontrol altına tutmak zorundayız. Bu bizim sınavımız zaten. Resulullah sormuş aleyhissalatü vesselam. Ya Resulullah, sizin nefsiniz yok mu? Var. Ama ben onu Müslümanlaştırdım diyor. Yani ehlileştirdim. Onu da ehlileştirirseniz işte zaten idrak ve sınavı kazanmak bu. İçinizdeki nefsani arzuları, kötülük arzusunu, kötü şeylere meyletme arzusunu kontrol ettiğiniz ölçüde iyilikler öne çıkacak. Bunun bin tane yöntemi var. İbadetlerde bunun bir yöntemi, tefekkürde bunun bir yöntemi. İradenizi kullanarak bir takım kendi disiplininizi orada oluşturmak da bunun bir yöntemi. O zaman işte Cenab-ı Hak size nüfuz etmeye, o gönül gözünden, sizin pencerenizden bakmaya başlayacak ve o zaman siz hayatı farklı algılamaya ve sınavı kazanmaya, bilincinizi yükseltmeye başlayacaksınız. Rabbimiz hepimize bilincini yükseltmiş olarak buradan gitmeyi nasip etsin. Çünkü öbür alemlerde bize o yüksek bilincin görme gücü çok lazım olacak. Onun için diyorlar ya, bu hadis-i şerif sanıyorum. Bu dünyada ama olan ahirette de amadır. Yani bu dünyada gönül gözünü açmayı başaramamış, nefsini terbiye edememiş, düşük frekansta kalmış insan, öbür dünyada da o düşük frekansta kalmaya devam edecek ve o düşük frekansına uygun üç boyutlu işte cehennemvari alemlerde yaşamaya devam edecek. Onun için mutlaka bu dünyada çaba göstermek ve o bilincimizi yükseltebilmek için kendi nefsaniyetimizi, kibirimizi, gururumuzu azaltıp kontrol altına, nefsan duyguları kontrol altına alıp iyiliğin bizden çıkmasını, fışkırmasını ve başka varlıklara iyilik etmeyi denememiz gerekiyor. Onu sağlamazsak olmaz. Onun için de iyilik önemli bir şey. Çünkü her iyilik ettiğinizde size karşı bir dua alıyorsunuz. İyilik ettiğiniz çiçekten, taştan, hayvana kadar her şey size aslında kendi lisan haliyle dua ediyorlar. O dualar sizin işte bu nefsaniyetinizi kırıp bilincinizi yükseltmenizi de kolaylaştıracak. Onun için lütfen her şey sizin elinizde. Sizin anahtar sizin elinizde. Yükünüz ne kadar ağır olursa olsun. Kapı, o aşılamaz sandığınız nefsaniyet kapısı, hastalık kapısı, endişe kapısı, korku kapısı, o mozaik kapı devasa da olsa küçücük bir anahtarla açılabiliyor.
İşte o küçük anahtar Cenab-ı Hakk'ın size nüfuz etmesine izin vermek, onunla hiç teması kesmeden yaşamayı başarabilmek. O zaman kocaman demir mozaik kapı açılacak ve içeride gerçekten dünyada cenneti görmeye başlayacaksınız. Bugün izlediğim bir deneyimde de onu diyordu. Cennet dediğiniz şey bir bilinç düzeyi, bir yüksek frekans düzeyidir. Eğer o düzeyi bilince ulaşırsanız bu dünyada da cenneti yaşarsınız. Cennet etrafınızda. Rabbim o cenneti idrak etmeyi nasip etsin. Hoşça kalın diyor.